Sevgili Engin Verel,
Konuşuluyor mu?
Çok güzel bir,
sevgili Engin Verel, sevgili Hayri İşler, bakın geçtiğimiz hafta bu konuyu gündeme getiren sevgili Ersan Çelik program başladığından beri tek bir kelime etmedi.
ne güzel söyledi ama bak. Evet.
Müsaade ederseniz bir de sevgili Ersan Çelik'e dönmek istiyorum. Ardından devam edeceğiz.
O zaman Ersan Çelik'e ben bu soruyu sormuş olayım. Sevgili Ersan Çelik, Türkiye'nin dışında ileri al, geri al, onu oynat, bunu oynat, olmadı, yandı. Türkiye'nin dışında hangi ülkede bu kadar hakemler masaya yatırılıyor, hakemlerin üstüne bu kadar gidiliyor? Şimdi diyorsun ki yani hakemler nerede konuşuluyor ya? Hakem bile maçtan sonra diyor ki şu televizyona bizi seyredin, doğru mu değil mi diyor.
E çok güzel söylüyorsun.
E buyurun, nerede var?
E çok güzel ama sen önce dinle.
O zaman senin, benim, bizim, biz de o ekibin içerisindeyiz. Peki biz burada konuşmuyoruz ama bugün de konuştuk.
Diyorum ki dünyanın neresinde hakemler bu kadar ileri geri bu kadar gündemi oluşturuyor? Do haklısın.
Onu sen söylemiyorsun. Ben
Ya Hayri abi.
Haklısın. Ben de diyorum ki dünyanın neresinde bir kulüp başkanı bir gün önce aslanım koçum.
Hayri abi. Bir şey. Ya
Ha seni falan talep etti bak. Ona göre ha.
öyle bir şey söylememiş adam.
Sevgili Hayri İşler, sevgili Ersan Çelik'e sordular soruyu.
Fenerbahçe talep etmiş demedi.
Lütfen müsaade ederseniz buyurun sevgili Ersan Çelik.
konuşsun ya.
Bunun başka bir anlamı yok.
Bir dakika Hayri abi. Ersan abi konuşsun sonra biz de konuşuruz. Bekle.
Ya, neticede seyirciler bu saatte bizi izliyorlar. Kendilerini biraz aydınlatma adına bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Tabii ortada büyük yanlışlıklar var. Yani bunu öncelikle kabul edelim. Tabii arkadaşlarımız haklılar. Ee, inanılmaz derecede yanlış tartışmalar yapılıyor. Fakat biz geçen hafta sürekli Bülent geçen haftadan söz etti. Geçen kimseyi suçlama adına söylemiyorum. Biz burada bir şey söylediğimiz zaman zannediliyor ki işte birisini hedef alıyoruz, onun düşmanıyız ya bir başkasının yanındayız. Hayır, asla böyle bir şey söz konusu değil. Ama geçen hafta şunu anlatmıştık. Fenerbahçe'nin Bursaspor'u farklı yendiği maçtan sonra Sayın Ali Koç'la Sayın Şekip Mosturoğlu bir konuşma yaptılar. Ve hakemlere yönelik bir konuşmaydı. O maçtan sonra, o konuşmanın ardından te, ister tesadüf deyin, ister şu oldu, bu oldu vesaire ama arka arkaya bir takım hatalar yapıldı. O
Ne oldu? Fenerbahçe tarihinin Fenerbahçe bir dakika. Fenerbahçe futbol tarihinin en çok puan kaybına uğradı. on altı puan. Hakemleri ayarlayarak mı? Doğru konuşalım.
Hangi hakeme ya?
Geçen hafta Ersan Fenerbahçe'nin lehine hatalar.
Evet. Doğru.
Bu nasıl lehine hatalar?
Ya Hayri abi sen hakikaten boş konuşuyorsun ha.
on altı puan kaybetti be. Ne boş konuşuyorum.
Söyleyeyim sana.
pardon bir dakika.
Bir dakika neden boş konuşuyorsun söyleyeyim sana. Neden söyleyeyim sana? Abi bak.
Fenerbahçe şunu söylersiniz. Beş maç arka arkaya penaltılarla kazanmış.
Şimdi ben sana söyleyeyim.
Hakem hatalarıyla kazanmış.
Bir dakika abi.
Şu anda ligin lideri ne oluyor arkadaş dersin.
Pardon.
on altı puan kayba uğramış ya.
Sevgili Hayri İşler, siz konuşurken biz sabırla dinledik. Bunu istediniz ama sevgili Ersan Çelik'in yaklaşık dördüncü dakikadan itibaren yine girdiniz sözüne.
Vallahi seyircinin arasına girebilirim.
Nasıl seyircinin arası?
Oraya gidip orada oturabilirim.
Sizden istirham ediyorum, lütfen sözler bitsin.
Oturma abi.
Dinleyelim. Sabırla dinlemek konusunda bizden ricanız oldu.
Peki.
Fırat Aydınus'la ilgili söylediğiniz asla tasvip etmediğim sözleri dinlemek durumunda kaldık.
Tamam canım. Tamam.
Sustuk, cevap vermedik. Aynı şeyi lütfen aynı sabrı siz de sevgili Ersan Çelik'e gösterin. Buyurun Sayın Çelik.
Ben sevgili Tosun'dan bir ricada bulunuyorum. Ben bu programda konuşmama hakkımı kullanacağım. Bu programda herkes birbirini dinlemek zorunda. Üst üste konuşursak ekranları başındakiler bizlerden bir şey dinleyemiyor. Ben sonuna kadar susmaya razıyım. Sen de bana soru sorma. Programın sonuna kadar susarım.
Hayır, öyle bir şey yok. Lütfen buyurun.
Arkadaşımız buyursun konuşsun.
Ama
Gördün mü? Sıkı, insanlar sıkıştığı zaman böyle konuşuyorlar. Doğruları söyle, canımı ye. Geçen hafta burada yayınlanan V T R'de herkes Fenerbahçe'ye kolluyor dedin. Ben de diyorum ki realist olarak Fenerbahçe elli dokuzda başlayan profesyonel ligde en ağır kayba uğramış. on altı puan. Hangi hakem Fener'i kollamış ya? Lütfen söyle.
Bu sizin görüşünüz. Teşekkür ediyoruz. Lütfen sevgili Ersan Çelik.
Türkiye'nin görüşü.
Sevgili Hayri İşler. Lütfen.
e, sevgili Tosun, son derece ciddi olarak söylüyorum. Ya bu programdan çıkayım ya da arkadaşımız saygılı olmayı öğrensin. Kişisel olarak ben otuz yıllık gazeteciyim, otuz yıllık spor yazarıyım. Hiçbir şeyimi söylediğimi tartıştırmam, tartışmayacağım da, arkadaşımı da tartışmam, kendimi de tartıştırmam.
Saygıyı, saygıyı bana, kusura bakma ama sen öğretemezsin. Sen otuz sen, ben kırk sene.
Sesini kes kardeşim, sesini kes!
Ben kırk sene, kırk sene. Ya.
Sesini kes!
Tamam gel.
Doğruları söyleyeceksin.
Sesini kes!
Doğruları
Lütfen,
Ersan abi.
söyleyeceksin.
Sesini kes!
lütfen, lütfen.
Ersan abi sen böyle gel.
Lütfen.
Milyonları aydınlatıyoruz.
Ya sesini kes ya da stüdyodan çık git.
Ersan abi buraya alalım. Ersan abi.
Buyurun.
Lütfen sevgili Ersan Çelik. Sevgili Hayri İşler.
Yeter ya!
Ersan abi.
Çocuk mu oynatıyoruz burada ya?
Tamam Ersan abi.
Sevgili Hayri İşler.
Program başladığından beri bağıra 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 konuşuyorsun saçma
Evet.
Böyle gel.
sapan şeyler.
Doğruları söyle.
Ersan abi böyle alalım.
Yeter artık ya.
Doğruları sadece,
Sevgili
Ersan
sadece doğruları.
Ersan
Ya yer
sen böyle gel.
Çelik lütfen.
Gel.
değiştir ya. Bu adamla oturmam kardeşim ya.
Gel abi gel.
Böyle saçma şey olur mu ya?
Tamam gel.
Görüyorsunuz değil mi?
Program mı bu ya?
Buyurun.
Komedi mi ya? Bırakın ya.
Buyurun.
Tamam.
Adam tiyatro oynuyor ya.
Tamam abi.
Şimdi bir saniye biraz sakinleyelim.
Merhaba Hayri abi.
Bu bir canlı yayın sevgili Hayri İşler.
Hoş geldin canım.
Tamam.
Beni sakince dinlemenizi rica ediyorum. Bu bir canlı yayın. Şu anda canlı yayın. Lütfen. Değerli izleyicilerimizden de sessizliği rica ediyorum. Bakın programın başından beri ufak tefek bir iki kez araya girip bu konuda uyarmaya çalıştım. Buradaki herkes, sevgili Engin Verel için de geçerli, sevgili Ersan Çelik için de, Adnan Aybaba için de, sizin için de. Birisi konuşurken diğerinin dinlenmesini sağlamak benim asli görevlerimden. Bir kere bunu bozarak benim görevimi yapmamı engelliyorsunuz. Sizden rica ediyorum, durum ne olursa olsun notunuzu alın ve bitiminde konuşun.
Tamam canım kardeşim.
Seyirciye dönerek lütfen, seyirciye dönerek onları da işin içine katarak gerilimi daha da arttırıp böyle yer değiştirme durumuna kadar gelecek konuma bir daha gelmesini kesinlikle istemiyorum. Aksi takdirde ben reklama giderek sevgili Tosun Yavuz'dan müsaade alarak daha başka tedbirlere gitmek zorunda kalacağım. Bizi milyonlar izliyor. Öğretmenler Günü'yle ilgili mesaj verdik ama birbirimizi dinlemesini öğrenememişiz, onu görüyorum.
Evet.
Evet sevgili Ersan Çelik, lütfen başladığınız cümleyi bitirin.
Şimdi devam edeyim. Ekranları başındakiler rol yaptığımızı falan zannetmesinler. Ben Fox ismini aldıktan sonra buradaki programlara baştan beri geliyorum. Tüm arkadaşlarıma saygılıyım. Tartışırız. Doğru şey söylerim, yanlış şey söylerim. Evet, o bana aittir. Hesabını ben veririm. Herkes kendi fikrini burada söyleyecektir. Eleştiriliriz, eleştirilmeyiz. Ama sonuç itibariyle herkes birbirine saygılı davranmak zorunda. Neticede benim görüşlerim beni bağlar yani. Ama burada sürekli ya olacak iş değil ya, insanın sinirleri tepesine çıkıyor yani.
Yani neyi, neyi söyleyeceğiz yani?
Ersan boş ver, şey yap, tamam.
Yani neyi? Hayır Adnan.
Tamam boş, tamam. Şey.
Adnan bak yanlış işler yapıyoruz.
Ya haklı olabilirsin de boş ver abi.
Ben bu program başladığından beri en sakin olan, en anlayışlı olmaya çalışan bir insanım.
Doğru bir şey.
Ya bırak konuşayım, söyleyeceğimi söyleyeyim kardeşim ya. Burada olmayacak işler yapıldı yani.
Şimdi e, insanlar sizin görüşlerinizi merakla bekliyor.
Tamam.
Daha fazla dilerseniz bekletmeyelim. Ne olduysa oldu, canlı yayındır. Geride kaldı.
Sevgili Bülent, böyle bu ruh haliyle neyi konuşacağız, insana, insanlara neyi söyleyeceğiz?
Lütfen sizden ben görüşlerinize devam bekliyorum. Ben hemen sevgili Adnan Aybaba'ya döneyim. Onun görüşünü alayım. Siz bir soluk alın. Bir iki yudum bir şey için. Evet sevgili Adnan Aybaba.
Ben bir şarkı söyleyeyim size. O, o yakışır sanki bir.
Ee, tekrar sevgili Ersan Çelik. Nasıl? Nasıl?
Ben ben bir şarkı söyleyeyim ona. <laughs>
Arkadaşlar, sevgili Adnan kardeşim, bakın gecenin gecenin bu saatinde bizi milyonlarca insan seyrediyor.
Hayır, işi, işi yumuşatmak söylüyorum.
Buradaki arkadaşlarımız biz bir şeyler söyleyeceğiz diye buraya gelmişler. İşi gereğinden fazla sulandırmanın bir anlamı yok.
Abi sulandırıp yapmıyoruz abi sulandırıp.
Saygısızlık yapıyoruz. Sevgili kardeşim, seni anlıyorum ben.
Tamam güzel. Ha ben iş, işi yumuşat, evet.
Sen ortamı yumuşatmaya çalışıyorsun.
İşte,
Ama bu olacak iş değil yani.
Peki.
şimdi ikiniz de çok
Ben hemen o zaman siz de şarkı...
Kimse,
çok önemli.
Buyurun.
bir tek kelime söylüyorum, sonsuza kadar da susarım.
Abi. Susma.
Kimse saygısızlıktan söz edemez. Saygı ve ahlaktan söz eden adamın on beş sene evvelki manşetlerini söyleyeyim mi millete?
Ya bırak abi şimdi. Tamam kapat bu işi ya.
Bak bu kadar terbiyesizliği istemiyorum.
Ya bırak Ersan abi. Ersan abi.
Tosun lütfen.
Ersan abi.
Yok yok lütfen lütfen.
Ben ben bu programda yokum
Ersan abi.
Lütfen hayır hayır.
arkadaşım.
Bırak Ersan abi.
Lütfen lütfen lütfen. Sevgili Ersan Çelik.
Ya olmaz mı ya? Bu kadar
Bırak abi.
Sevgili Ersan Çelik.
arkadaşlar, bu kadar terbiyesizlik olabilir mi ya?
Sevgili Hayri İşler.
Şuna bakın ya.
Tamam Ersan abi.
Ya bu adam hakikaten terbiyesiz ve
Evet.
Bırak abi.
saygısız ya.
Bir saniye bir saniye.
Yeter ya.
Evet.
Tamam abi.
Şimdi sevgili Hayri İşler, bu konuyla ilgili sevgili Ersan Çelik'le ikinci bir kez diyalog ve karşılıklı e, atışma olayına girmenize
Yeter abi.
Ya bu
müsaade
Tamam.
olmaz ya.
etmiyorum.
Tamam abi.
Lütfen bu konuda artık bir söz daha söylemeyin. Sevgili Hayri İşler, rica ediyorum. Bakın anlaştık mı?
Hayır abi.
Tamam.
Tamam.
Lütfen.
Al abi şunu da.
İstemediğimiz yerlere gidiyor. Sevgili Ersan Çelik de pardon geleceğim.
Tamam.
Son cümlem.
Pardon hayır.
Ersan abi.
Pardon.
Adnan.
Tamam abi.
Bak nereye gidiyoruz? Bu konuşacağın konular varsa program bittikten sonra dışarıda bu konuları
Biliyorum. Abi. Sizler,
Bana müsaade eder misiniz?
tartışırız.
Bana müsaade eder misiniz?
sizler bizim abimizsiniz.
Ben gideyim isterseniz stüdyonun dışına.
Yok tamam.
Hani her hafta biriniz lütfen. Şimdi bir dakika.
Ben arayı bulmaya çalışıyorum. Bana ne kızıyorsun abi?
Hayır size kızmıyorum lütfen. Şarkı söyleyecektiniz. Şarkıyı da geçtik. Şimdi izleyiciye dönmek istiyorum.
Şarkı söyleyecek.
Hakem konusunu, konusunu gündeme getirdik. Onu konuşmak istiyoruz. beş yüz mesaj limitimiz doldu mu? Doldu. Hemen numaratöre basalım, çevirelim.
beş yüz bin beş yüz olmuştur ya şu anda.
dört yüz yetmiş yedi nolu izleyicimiz kim?